Merhaba arkadaşlar, canlı alemleri ve özellikleriyle dersimize devam ediyoruz. Canlı alemleri arkadaşlar sistematik karakterlerine göre 6 alemde sınıflandırılır. Bu sınıflandırma nasıldır? Bakteriler alemi, arkeler alemi, protista bitkiler, mantarlar ve hayvanlar alemi şeklindedir. Bakteri ve arkeler alemindeki canlılar prokaryot canlılardır hücre yapısına göre. Geriye kalan diğer alemdeki canlılar ise ökaryot canlılardır. Zaten tabloda da gösterilmiş bu şekilde. Bakın, prokaryot bakteri ve arke, ökaryotlar, protistler, bitkiler, mantarlar, hayvanlar alemi şeklinde. Şimdi arkadaşlar, prokaryot hücre yapısına sahip olan bakteri ve arkelerin genel özellikleri nelerdir? Onlardan bahsedelim. İkisi de tek hücrelidir. Bakteri birçok ortamda bulunur ama arkeler ekstrem koşullarda bulunurlar arkadaşlar. Yani zorlu uç noktalarda bulunurlar. Bakterilerin yararlı veya zararlı türleri vardır. Ama arkelerin bilinen hastalık yapıcı türü yoktur. Hala tespit edilememiş varsa bile. DNA'ları halka şeklindedir bakterilerin. Arkelerin de halka şeklindedir arkadaşlar. Bakterilerin hücre duvarı peptidoglikan yapılıdır. Arkelerin ise pseudopeptidoglikan yapılıdır. Yani yalancı peptidoglikan demektir arkadaşlar. Peki ökaryot hücre yapısına göre alemlere bakalım. Protistler tek veya çok hücreli türleri var. Ototrof veya heterotrof beslenirler. Hücreler arası iş bölümü ilk defa bu alemde görülür. Bitkilerin genel özelliklerine bakalım arkadaşlar. Çok hücrelidir. Fotosentetik ototroflardır. Sporla veya tohumlu ürerler. Nişasta depolar. Selülozdan yapılmış hücre duvarları vardır. Mantarlar tek veya çok hücrelidir. Ayrıştırıcı veya parazit beslenirler. Sporlar çoğalır. Sporla çoğalır. Glikojen depoluyorlar bunlarda. Kitinden yapılmış hücre duvarları vardır. Hayvanda hücre duvarı yok. Bunlar da glikojen depolar arkadaşlar. Omurgalı ve omurgasız türleri var. Hayvanların hepsi heterotrof besleniyor ve çok hücrelidirler. Bunlar genel özellikler. Şimdi biz bakteriler alemiyle, yani prokaryot canlı yapısına sahip olan bakterilerle başlayalım arkadaşlar.
Bakteriler prokaryot hücre yapısına sahip tek hücreli mikroskobik organeldir. Zarla çevrili prokaryot canlı oldukları için zarla çevrili çekirdek, zarlı hücre organelleri yoktur arkadaşlar. Sitoplazmik organel olarak sadece ve sadece ne taşırlar? Ribozom taşırlar. İşte bakteriler hücre şekline göre solunum ve beslenme tipine, kimyasal boyalarla boyanmasına, hastalık yapma durumuna göre sınıflandırılabilir. Şimdi bakterilerde genellikle hücre zarının dış kısmında protein ile polisakarit içeren hücre duvarı bulunur. Biz bu hücre duvarına zaten az önce de söyledik. Ne diyoruz arkadaşlar? Bakterilerdeki hücre duvarına peptidoglikan. Peptidoglikan. Arkadaşlar bakın, peptido dediğimiz işte proteinler, amino asitler arasındaki bağ olan peptit bağı. Glikan ise arkadaşlar glikoz, ikisinin birleşmesiyle arkadaşlar hücre duvarını oluşturur. Bakteriler sitoplazmanın dağınık halde bulunan birkaç bin gen taşıyan halkasal DNA vardır. Bakteriler hücre içi zar sistemi oluşturmadığından çekirdek zarı ve zarlı organelleri yoktur. Hücresel DNA dışında bazı bakterilerin sitoplazmasında küçük ve halkasal yapıdaki plazmit DNA'lar var. Plazmitler antibiyotiklere ve kimyasal maddelere karşı direnç kazandıran genler taşır. Pasif veya aktif şekilde hareket edebilirler. Bakterilerde hücrelerin birbirine tutunmasını, haberleşmesini ve gen aktarımını sağlayan hücre zarının dışarıya doğru uzamasıyla oluşan pilus adı verilen uzantılar bulunur. Bazı bakterilerde ise aktif olarak yer değiştirmeyi sağlayan kamçı var arkadaşlar. Şöyle bakın, bunlar tek organel ribozomdur. İşte kendi DNA'ları var. Sitoplazmik halkasal DNA dediğimiz plazmit DNA'ları var. Glikozu glikojen şekilde depo ederler. Peptidoglikan dediğimiz hücre duvarı var ve hücre zarına sahiptir ve aktif hareketi sağlayabilen kamçı var. Tabii her bakteride kamçı bulunmayabilir arkadaşlar. Aynı şekilde plazmit de her bakteride yoktur. Bakteriler uyum yetenekleri yüksek olduğu için hemen hemen her ortamda yaşayabilmektedir. Bakterilerin bazı türleri faydalı, bazı türleri zararlıdır arkadaşlar. Bakteriler beslenme bakımından ototrof veya heterotroftur. Bazı bakteriler ise parazit yaşarlar. Ototrof bakteriler şöyle diyelim arkadaşlar. Ototrof. Ototrof bakteriler işte fotosentez Fotosentez ya da kemosentez gibi arkadaşlar besin üretir. Heterotrof canlı ise, heterotroflar ise, heterotrof beslenenler parazit olabilir arkadaşlar. Bir de saprofit. Saprofit beslenirler. Saprofitin diğer adı nedir? Ayrıştırıcı olarak beslenirler. Ayrıştırıcı olan bakteriler organik maddeleri inorganik maddelere dönüşümünü sağlar. Aynı zamanda madde döngüsünde rol oynar arkadaşlar. Bunlar. Peki bakterilerin depo polisakariti nedir arkadaşlar? Depo polisakariti de glikojendir. Glikojendir. Devam edelim. Bakteriler oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon yapabilen türleri de var arkadaşlar. Fermentasyon yapabilen bakteriler son ürün olarak etil alkol veya laktik asit gibi ürünler oluşturur. Bazı bakteriler olumsuz ortam koşullarına karşı endospor oluşturuyorlar arkadaşlar. Endospor bir üreme çeşidi değildir. Sadece zorlu ortam koşullarına karşı arkadaşlar bir kılıf oluşturuyorlar. Oldukça dayanıklıdırlar arkadaşlar. Uzun süre bu şekilde canlı kalabilirler. Ortam şartları uygun hale geldiğinde ise endospor durumundan çıkarlar. Bakteriler mikroskop altında da genelde işte küre şeklinde, çubuk şeklinde, virgül şeklinde arkadaşlar, spiral şekillerinde de bulunabilirler. Peki bakterilerde bölünme nasıl gerçekleşir? Basit ikiye bir bölünme gerçekleşir arkadaşlar. Eşeysiz üreme görülüyor. İçerisinde besin elementleri bulunan kültür ortamında bakteriler yaklaşık her 20 dakikada bir bölünebilir. Ayrıca bakterilerde genellikle plazmitler aracılığıyla gen transferi yani konjugasyon adı verilen özel bir yöntemle genetik çeşitlilik sağlanır. Bakteri konjugasyon sırasında birey sayısında artış meydana gelmediğinden bu olay çoğalma şekli olarak ya da üreme şekli olarak kabul edilmiyor arkadaşlar. Sadece gen aktarımı. İki tane bakteri yan yana geliyor. Plazmit DNA aktarımı gerçekleşiyor. Genetik çeşitlilik meydana geliyor ama birey sayısında herhangi bir artış olmaz. Bakterilerin biyolojik ve ekonomik öneminden de bahsedelim. Bakteriler ekolojik anlamda yeryüzündeki yaşamın devamı için gerekli birçok faaliyeti gerçekleştiren çok önemli organizmalardır. Fotosentez yapan Bazı bakteriler atmosfere yüksek oranda oksijen salarken bazıları atmosferde bulunan serbest azot gazını karbondioksitin organik bileşiklerin yapısına katılmasını sağlar. Bazı bakteriler ise organik atıkları inorganiklerine, bileşenlerine ayrıştırır. Yani bunlar saprofitlerdir arkadaşlar. Madde döngüsüne girmesinde rol oynarlar. Ayrıca toprağın zenginleşmesinde ve kirleticilerin arınmasında da etkilidir. Bakteriler organik hatta inorganik bileşikleri parçalayabilen güçlü enzimlere sahiptir. Doğa dostu olan bu bakteriler doğal ve sentetik atıkların yok edilmesinde, işlenmesi ve değerlendirilmesi ayrıca tarımsal zararlara karşı biyolojik mücadelede de kullanılmaktadır. Tabii bakteriler insan sağlığı açısından da oldukça önemlidir. Hızlı çoğalmaları ve biyoteknolojik açıdan gen nakline uygun olmaları sebebiyle insülin gibi bazı hormonların, büyüme faktörlerinin, antibiyotiklerin, aşı ve serumların, kanser tedavisinde, kozmetikte, bazı ilaçların ucuza daha çok miktarda ve saf olarak üretilmesinde de kullanılır. Arkadaşlar böylelikle bakterilerin biyolojik ve ekonomik önemine de ne kadar sahip olduğunu görmenizde fayda var. Tabii bakterilerin yararları bunlarla da bitmiyor. Mesela bakteriler bağırsaklarda B ve K vitaminin üretilmesine yardımcı olur. İşte sütün, yoğurdu, peynirin mayalanmasını sağlar. Öyle diyelim. İşte bazı bakteriler tüberküloz, tetanoz, ülser gibi, menenjit gibi hastalıklara da neden olabilirler. Yani tüm bakteriler yararlıdır diye bir şey yok. Yararlı bakteriler de var arkadaşlar. Zararlı olanları da var. Hani bazı bakteriler ürettikleri toksin nedeniyle organizmaya zarar veriyorlar. Bu özellikler sebebiyle de bazı bakteriler genetiği değiştirilerek biyolojik silah yapımında kullanılmaktadır. Ancak dünyada dostluk ve barışın bozulmaması için biyolojik silahlar tabii ki de kullanılmamalıdır. Arkeler yani prokaryot canlılar ne dedik? Bakteriler alemi ve arkeler aleminden oluşur arkadaşlar. Arkeler aleminden bahsedelim. Bunlar 1970'lerde mikrobiyologların gen dizilimleri ve küçük ribozomal RNA parçalarını kullanarak prokaryotları karşılaştırmaları canlıların sınıflandırmasında bilimsel bilginin sınanmasını, düzeltilmesini ve yenilemesi sağlamıştır. Yapılan çalışmalar sonucunda arkeler metabolik, hücresel ve genetik özellikleri dikkate alınarak bakterilerden ayrılmış ve ayrı bir alem altında incelenmeye başlanmıştır.
Şimdi arkadaşlar arkeler az önce de söyledik, genel özelliklerinden bahsederken ekstrem koşullarda yaşar demiştik. Yani çok sıcak olabilir, çok soğuk olabilir, çok yüksek, çok düşük pH'ta çalışabilir, çok tuzlu ortamlarda yaşayabilir. Biz ekstrem koşullarda yaşıyorlar diyoruz arkeler için. Genelde yaşadıkları ortama göre gruplandırılıyorlar arkadaşlar. Arkeler bakteriler gibi halkasal şekilde olan bir DNA taşır. DNA'larında olduğu, ökaryot hücre DNA'larında olduğu gibi histon denilen özel proteine sarılmıştır. Bu yönüyle arkadaşlar arkeler ökaryotlara benzerlik göstermiştir. Bazı arkelerde bakterilerde olduğu gibi plazmit DNA'lar da bulunabilir. Bunlar gen transferi yani konjugasyon yöntemiyle bir arkeden diğerine aktarılabilir. Arkelerin ribozomları daha çok ökaryot hücre ribozomlarına benzediğinden bakterilerden farklı olarak antibiyotikten etkilenmiyorlar. Ama bakteriler arkadaşlar enzim sistemleri olduğu için antibiyotikten etkilenirler. Arkelerin fotosentez ve kemosentez yapabilen, ayrıca ayrıştırıcı olarak yaşayabilen türleri vardır. Fotosentetik arkelerde klorofil yoktur. Onun yerine özel bir pigment vardır arkadaşlar. Günümüzde tanımlanması yapılan arkelerin hastalık yapıcı ve endospor oluşturan formu yoktur. Bakteriden ayıran özellikleri şöyle arkadaşlar. Bakın arkelerde klorofil yok. Özel bir pigment vardır. Bir de hastalık yapıcı ve endospor oluşturan formu henüz bilinmemektedir arkadaşlar. Yoktur diyorlar. Peki arkelerin biyolojik ve ekonomik öneminden bahsedelim. Arkeler okyanuslarda, tuzlu göllerde, kaplıca sularında, bataklıklarda, kirli sularda, buzullarda, insanın kalın bağırsağında ve derisinde, karıncaların ve otobur canlıların sindirim sisteminde yaşar. Otobur canlıların sindirim sisteminde selüloz sindirimine yardımcı olur. Çok tuzlu ortamlarda yaşayabilen, çok sıcak ortamda yaşayabilen metan gazı üreten arkeler vardır. Bu çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi, yani hangi canlı metan gazı üretir? Hangisiymiş arkadaşlar? Arkelerdir. Arkeler aynı zamanda doğadaki azot ve karbon döngüsünde görev yapan, ekolojik bakımından çok değerli canlılardır. Arkelerden metallerin zehirleyici etkilerinin yok edilmesinde, kalitesi düşük olan metallerin zenginleştirilmesinde ve saflaştırılmasında, sanayi ve evsel atık suların arıtılmasında, çöplerin ayrıştırılmasında, çöplerden metan gazı, gübre, biyoyakıt gibi ürünler elde edilmesinde ve biyoteknolojiden yararlanmaktadır arkadaşlar.
Şimdi biz hücre yapısına göre hücreyi kaça ayırıyoruz? Prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Prokaryot canlılar iki alemden oluşuyordu. Bakteriler alemi ve arkeler alemi arkadaşlar. Arkelerle birlikte bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde ökaryot canlılar alemine geçeceğiz, canlılara geçeceğiz arkadaşlar. Oradaki alemlerle devam edeceğiz. Şimdiden size iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.